Sepeti de verelim.
İnşallah bütün herkese örnek olsun. Yürekten. Pehlivanlar şehri Balıkesir'e güzel bir güreş oldu. Herkese, emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Favorisi kim şimdi?
Ali Gürbüz iki defa kemer aldı başkanım. Onun son senesi. Alırsa ebedi sahibi olacak.
Güzel kardeşim.
İyiyim başkanım. Siz ne yapıyorsunuz?
Hey canımsın.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba kardeşim.
Şampiyon o da. Bak arkada yine sen varsın. <laughs> Devam. Yiğit kardeşlerimizle hakikaten yiğitçe bir mücadele oldu. Kurtdereli Mehmet Pehlivanımızın memleketi. Onun memleketinde onun adıyla hakikaten söylenen de aynı şekilde yıllardır olmayan bir güreş olmuş. Ben de bundan mutluluk duydum. Çayırımız çok iyiydi, çok güzeldi. Efendim türbünlerimiz doluydu üç gün boyunca. Katılım çok iyiydi. Ben bütün hemşerilerime teşekkür ediyorum. Tabii bu süreçte de aslan gibi kardeşimiz de çok büyük bir başarıyla bu işi tamamladı. Kendisini de tebrik ediyorum. üç gün boyunca vatandaşın ilgisi de çok yüksekti. Seneye çok daha iyisi olacak diye inanıyoruz. Altyapıdaki eksiklerimiz var. Onları hızlıca tamamlayacağız. Türbünler konusunda bir bölgemizin türbününü büyüteceğiz daha rahat olsun diye. Ve vatandaşlarımızın bu güreş, bu atasporumuza istediği şekilde atasporumuza buluşmasını sağlayacağız. Balıkesir'den de inşallah Allah'ın izniyle böyle yiğit baş pehlivanların, kemerli pehlivanlarımızın daha da artmasını sağlamak bizim görevimiz. Bunun için mücadele ediyoruz. Bugün de sağ olsun kardeşim ziyarete geldi. Hem sohbet ettik hem kendisini kutladık. Bir de biliyorsunuz bizim bir kahramanımız daha var. O da bronz madalya bütün ülkemizi gururlandırdı.
Geçen yıl e, Kırkpınar'da birinci olup başpehlivanlığa çıktım. Bu yıl Kurtdereli güreşlerinde e, başpehlivanlık boyunda birinci oldum. Allah'a şükürler olsun. Başkanımıza çok teşekkür ederim. Atasporumuza, peygamber sporumuza, geleneklerimize sahip çıktığı için bizi e, çok güzel ağırladılar. Çok güzel organizasyon oldu. Benimle beraber Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım hepsi benimle beraber hamama geldi. <laughs> Bana destek verdiler sağ olsunlar. Başkanımıza da ayrıca güreşe destek verdiği için, güreşçilere sahip çıktığı için çok teşekkür ederim.